Merhaba arkadaşlar. Ee, bir anakart üzerinden onarım yapmaya çalışıyoruz. Anakartımızın modeli Asus F elli S L modeli. Ee, cihazımızdaki ana sıkıntı e, on dokuz volt dağılımı var. Fakat üç nokta üç ve beş volt voltajlarımız yok. Bundan dolayı cihazımız çalışmıyor. Cihazımızın blok diyagramına bakaraktan üç ve beş volt entegresi, yani üç ve beş voltu kontrol eden devreyi Max on yedi sıfır on beş numaralı entegrenin üç volt ve beş volt çıkışı olduğunu gördük. Ve bu entegre üzerinde yoğunlaşmaya başladık. Entegremizin elektriksel karakterlerini kontrol ettik. Entegrenin üzerindeki hangi bacakta hangi voltaj olması gerektiğini yazdık ve entegre üzerinden e, kontrol etmeye başladık. Kontrollerimiz sonucu e, bir voltun olmadığını gördük. Güç kaynağımızda bir voltu olmayan bacağı uyguladığımızda üç ve beş voltun çıktığını gördük. E, power tuşuna bastığımız zaman start aldığını gördük. Makinamıza on dokuz voltu uyguladık. Cihazımızın arka tarafında üç ve beş volt entegreleri var. Bobinleri var pardon. Burayı keselim. Evet arkadaşlar, cihazımızın üç ve beş volt bobinlerini kontrol ettiğimizde üç nokta üç olduğunu görebiliyoruz. Diğer beş volt bobinini kontrol ettiğimizde beş volt voltaj olduğunu görebiliyoruz. Fakat bunları voltaj olarak görüyoruz. Osiloskop üzerinden de sinyalini görmek istersek eğer nasıl bir sinyal çıkardığını. Arkadaşlar bu bizim üç nokta üç sinyalimiz. Yani, e, bu şekilde bir frekans üretiyor. Tekrardan bastığımız zaman otomatik modda, evet, böyle bir voltaj çıkardığını görüyoruz. Osiloskop üzerinden üç nokta altı, üç nokta beş gibi bir voltaj çıkardığını görüyoruz. beş volt bobinini kontrol ediyoruz. beş volt bobininde de böyle bir şeyimiz var. Biraz sinyali açtığımız zaman beş volt sinyalimizin de böyle olduğunu görüyoruz. Şimdi cihazımızın start butonuna basıyoruz. Işıkların yandığını görüyoruz. Çektiği akımı görüyoruz. Cihazımız çalışır duruma geldi. Bir sonraki onarımda görüşmek üzere.